Ellerinizde hissettiğiniz o karıncalanma, bacaklarınızdaki o zayıflık ve tutmama hissi, sanki her adımda, her eşyayı kavradığınızda vücudunuz size ihanet ediyormuş gibi mi geliyor? Sabahları yataktan kalkmak, torunlarınızla oynamak, hatta sadece yürüyüşe çıkmak bile zorlaşmaya başladıysa yalnız değilsiniz. Çoğumuz belirli bir yaştan sonra bu tür şikayetlerle karşılaşıyoruz. Sanki vücudumuzun eski gücü ve esnekliği bir yerlere kaybolmuş gibi. Eklem ağrıları, hareket kısıtlılığı, cildimizdeki o gevşeklik, bütün bunlar aslında vücudumuzda sessiz sedasız azalan ama sağlığımız için çok hayati bir bileşenin eksikliğinin işaretleri olabilir. Kolajen. Kolajen vücudumuzun temel yapı taşıdır. Cildimizden eklemlerimize, kemiklerimizden kaslarımıza kadar her yerde bulunur ve adeta bir tutkal gibi dokularımızı bir arada tutar. Ama yaşla birlikte vücudumuzun kolajen üretimi doğal olarak yavaşlar ve işte o zaman o sızıları, zayıflıkları hissetmeye başlarız. Peki ya size bu sorunlara mutfağınızdaki bazı basit, lezzetli sebzelerle veda edebileceğinizi söylesem? Yanlış duymadınız, bu video tam da bununla ilgili. Bu videoda ellerinizdeki karıncalanmaya ve bacaklarınızdaki zayıflığa elveda demenize yardımcı olacak, kolajen üretimini destekleyen sekiz harika sebzeyi ve bunları günlük hayatınıza nasıl kolayca dahil edebileceğinizi konuşacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor. İsterseniz hemen ilk mucizevi sebzemizle başlayalım. Listenin başında rengiyle iştah açan Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biri olan kapya biber var. Çoğumuz onu sadece lezzetinden dolayı severiz. Ama aslında kapya biber tam bir C vitamini deposudur. Ve kolajen üretimi için C vitamini olmazsa olmazdır. Vücudumuz C vitamini olmadan yeterli kolajen üretemez. Yani yediğiniz kapya biber sadece yemeklerinize tat katmakla kalmıyor, aynı zamanda vücudunuzun kolajen fabrikasını da tam kapasite çalıştırmaya yardımcı oluyor. Elinizdeki o karıncalanma, damarlarınızdaki zayıflıktan, sinir uçlarınızdaki hasardan kaynaklanabilir. Kolajen, damar yapılarının da önemli bir parçasıdır. Ve damarlarınız güçlendiğinde, kan akışı iyileştiğinde o sinir uçlarına daha iyi besin ve oksijen gider. Dolayısıyla karıncalanma hissi azalabilir. Peki kapya biberi günlük hayatınıza nasıl dahil edebilirsiniz? Çok basit. Kahvaltıda menemeninize, omletinize doğrayabilirsiniz. Mis gibi zeytinyağlı yemeklerin içine ekleyebilirsiniz. Öğle yemeğinde ya da akşam yemeğinde bol salata yapıp içine bolca doğrayın. Közlenmiş kapya biber salatası, başlı başına bir şifa deposu.
Hatta çiğ olarak dilimleyip ara öğün olarak bile tüketebilirsiniz. Unutmayın, C vitamini ısıya duyarlıdır. Bu yüzden kapya biberi çiğ tüketmek en faydalı yollardan biridir. Bir diğer harika sebze ise yaz-kış soframızdan eksik olmayan domates. Evet, bildiğimiz domates. Domates de tıpkı kapya biber gibi bol miktarda C vitamini içerir ve aynı zamanda likopen açısından da zengindir. Likopen güçlü bir antioksidandır ve kolajen liflerini serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Yani domates sadece yeni kolajen üretimine yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda mevcut kolajeninizi de koruyor. Bacaklarınızdaki zayıflık ve eklem ağrıları genellikle kıkırdak dokusundaki yıpranma veya iltihaplanmadan kaynaklanır. Kolajen, kıkırdak dokusunun ana bileşenidir. Domatesin anti-inflamatuar özellikleri ve kolajeni koruyucu etkisi, eklemlerinizin sağlığını destekleyerek bu şikayetlerin azalmasına yardımcı olabilir. Türk mutfağında domatesi kullanmanın bin bir yolu var. Kahvaltıda söğüş olarak, salatalarda başrolde, çorbalarda, sulu yemeklerde, menemen ve türlü gibi geleneksel lezzetlerimizde bolca kullanıyoruz. Domatesi pişirmek likopen emilimini artırır. Bu yüzden salça, domates sosu veya çorba gibi pişmiş halleri de oldukça faydalıdır. Yeter ki sofranızdan domatesi eksik etmeyin. Şimdi gelelim bir başka yeşil mucizeye. Ispanak. Ispanak sadece demir deposu olarak bilinir ama aslında kolajen sentezi için gerekli olan C vitamini ve çinko gibi mineralleri de içerir. Ayrıca bağışıklık sistemini destekleyen ve iltihabı azaltan birçok antioksidan ve vitaminle doludur. İltihaplanma, vücuttaki kolajeni yıpratan en büyük düşmanlardan biridir. Ispanak gibi anti-inflamatuar özellikleri olan sebzeleri tüketmek hem yeni kolajen üretimine yardımcı olur hem de mevcut kolajeninizin ömrünü uzatır. Bacaklarınızdaki o yorgunluk, o halsizlik hissi sadece kolajen eksikliğinden değil, bazen vücudunuzdaki genel bir zayıflıktan da kaynaklanabilir. Ispanak enerjinizi yükseltmeye, kaslarınızın ve kemiklerinizin güçlenmesine de yardımcı olur. Onu böreklerde, yumurtalı yemeklerde, zeytinyağlı olarak veya yoğurtlu bir meze olarak tüketebilirsiniz. Hatta sabah smoothie'lerinize bir avuç ıspanak ekleyerek fark etmeden bile günlük dozunuzu alabilirsiniz. Unutmayın, ıspanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler genel sağlığınız için vazgeçilmezdir ve bu da dolaylı yoldan kolajen sağlığınıza da katkıda bulunur. Bu sebzeleri düzenli olarak tüketmek sadece şikayetlerinizi azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda kendinizi daha enerjik ve dinamik hissetmenizi sağlayacak.
Şimdi gelin bu listeye hangi sebzeleri ekleyebiliriz? Bir de onlara bakalım. Sırada sadece gözlerimiz için değil, tüm vücudumuz için harikalar yaratan havuç var. Havuç, beta karoten açısından zengindir ve vücudumuz bu beta karoteni A vitaminine dönüştürür. A vitamini, cilt sağlığı için temel bir vitamindir ve kolajen üretimini destekleyerek cildin elastikiyetini arttırır. Evet, cilt. Çünkü ellerinizdeki karıncalanma hissi sadece eklemlerle veya sinirlerle ilgili olmak zorunda değil. Bazen cildin genel sağlığı, damarların ve dokuların elastikiyeti de bu hisleri etkileyebilir. Havuçtaki A vitamini hücresel yenilenmeyi hızlandırarak ve dokuların onarımına yardımcı olarak bu sorunlara çözüm sunabilir. Türk mutfağında havuç, salataların vazgeçilmezi, zeytinyağlı yemeklerin tadı, çorbaların besleyicisi. Rendelenmiş havucu yoğurtlu salatalara katabilir, zeytinyağlı pırasanın, barbunyanın içine doğrayabilir, hatta havuçlu kek gibi tatlılarınızda bile kullanabilirsiniz. Havucu özellikle çiğ tüketmek veya az pişirmek, içindeki faydalı bileşenleri daha iyi almanızı sağlar. Şimdi gelelim lahana ailesinin koyu yeşil yapraklı üyelerine. Özellikle kara lahana, pazar tezgahlarında sıkça gördüğümüz pazı gibi sebzelerden bahsediyorum. Bu koyu yeşil yapraklı sebzeler K vitamini, C vitamini ve çeşitli antioksidanlarla doludur. K vitamini kemik sağlığı için çok önemlidir ve güçlü kemikler eklemlere binen yükü azaltarak kolajen dokuların daha az yıpranmasına yardımcı olur. C vitamini ise zaten biliyorsunuz kolajen üretimi için kritik. Bu sebzelerdeki antioksidanlar vücuttaki serbest radikallerle savaşarak kolajen liflerinin hasar görmesini engeller. Bacaklarınızdaki zayıflık hissi bazen kemik yoğunluğunuzdaki azalmayla da bağlantılı olabilir. Bu tür sebzeleri tüketmek, kemiklerinizi güçlendirerek ve iltihaplanmayı azaltarak bacaklarınızdaki o rahatsız edici hissi gidermeye yardımcı olabilir. Kara lahana çorbası, pazı sarması veya zeytinyağlı pazı yemeği gibi geleneksel lezzetlerimizle bu sebzeleri kolayca tüketebilirsiniz. Hatta pazıyı haşlayıp sarımsaklı yoğurtla meze olarak bile yapabilirsiniz. Hem lezzetli hem de çok faydalı. Listemize bir de brokoli ekleyelim. Brokoli, son yıllarda soframızda daha sık yer bulmaya başlayan tam bir sağlık deposu. C vitamini, K vitamini, lif ve çeşitli antioksidanlar açısından zengin olan brokoli, aynı zamanda sülforafan gibi güçlü bileşikler içerir. Sülforafan, vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olur ve iltihaplanma, kolajenin düşmanıdır. Kolajen lifleri iltihaplandığında kolayca parçalanır. Brokolinin anti-inflamatuar özelliği, mevcut kolajeninizi korumanıza ve yeni kolajen üretimini desteklemenize yardımcı olur.
Ellerinizdeki o karıncalanma, eklem iltihaplanmasından da kaynaklanabilir. Brokoli iltihabı hedef alarak bu tür rahatsızlıkları hafifletebilir. Brokoliyi haşlayıp salatalara ekleyebilir, buharda pişirerek ana yemek yanında tüketebilir, çorbalarınıza katabilir veya hatta fırında sebze yemeği olarak hazırlayabilirsiniz. Çok fazla pişirmemeye özen gösterin ki içindeki değerli vitaminler kaybolmasın. Hafif diri kalması en iyisidir. Son olarak Türk mutfağının olmazsa olmazı, her yemeğe yakışan sarımsak. Sarımsak genellikle kolajen deposu olarak düşünülmez. Ancak kolajen oluşumu için hayati önem taşıyan sülfür bileşikleri içerir. Sülfür, kolajen sentezinde kritik bir rol oynar ve vücudun kendi kolajenini üretmesine yardımcı olur. Ayrıca sarımsak, güçlü antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir. Vücudunuzdaki iltihaplanmayı azaltarak ve serbest radikallerle savaşarak mevcut kolajen liflerinin hasar görmesini engeller. Eklem ağrıları, bacaklardaki zayıflık ve ellerdeki karıncalanma genellikle vücuttaki genel bir iltihaplanma durumundan etkilenebilir. Sarımsağın düzenli tüketimi bu iltihaplanmayı azaltarak genel doku sağlığını iyileştirebilir ve böylece bu tür şikayetlerin hafiflemesine katkıda bulunabilir. Sarımsağı çiğ olarak salatalarınıza, cacığınıza ekleyebilir, yemeklerinize bolca katabilir veya yoğurtlu mezelerinize doğrayarak tüketebilirsiniz. Her gün bir diş çiğ sarımsak yutmak bile birçok kişinin uyguladığı geleneksel bir yöntemdir ve faydaları saymakla bitmez. Bu bahsettiğimiz sebzeler sadece belirli sorunlara odaklanmakla kalmıyor, aynı zamanda genel sağlığınızı destekleyerek daha enerjik, daha hareketli ve daha kaliteli bir yaşam sürmenize yardımcı oluyor. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu sebzelerin ortak noktası neydi? Bol miktarda C vitamini, antioksidanlar ve kolajen üretimini destekleyen mineraller içermeleri. Kapya biber, domates, ıspanak, havuç, koyu yeşil yapraklılar, brokoli ve sarımsak. Hepsi de ellerinizdeki o rahatsız edici karıncalanma hissine ve bacaklarınızdaki o zayıflığa veda etmenize yardımcı olabilecek mucizevi besinler. Aslında sır çok uzaklarda değil. Mutfağımızdaki en basit, en ulaşılabilir sebzelerde gizli. Vücudumuzun kolajen üretimini desteklemek, eklemlerimizi güçlendirmek, cildimize elastikiyet kazandırmak ve genel olarak kendimizi daha dinç hissetmek için pahalı takviyelere, komplike yöntemlere ihtiyacımız yok.
Sadece doğru besinleri tanımak ve onları düzenli olarak soframıza taşımak yeter. Unutmayın, küçük adımlar gerçekten büyük farklar yaratır. Belki her gün tüm bu sebzeleri birden tüketemezsiniz ama haftalık menünüze bu listeden birkaçını düzenli olarak dahil etmeye çalışmak bile zamanla inanılmaz değişimler sağlayacaktır. Bir gün kahvaltıda domates ve kapya biberi bolca tüketin, akşam yemeğinde ıspanak yemeği veya zeytinyağlı brokoli salatası yapın. Havucu salatalarınızdan eksik etmeyin. Yemeklerinize bolca sarımsak katın. Bu basit alışkanlıklar vücudunuzun kolajen depolarını yenilemesine yardımcı olacak ve kısa sürede o karıncalanmaların azaldığını, bacaklarınızın güçlendiğini hissedeceksiniz. Kıkırdak dokularınızın esnekliği artacak, damarlarınız güçlenecek ve sinir uçlarınız daha iyi beslenecek. Bu da size daha rahat bir hareket kabiliyeti, daha ağrısız günler ve genel olarak çok daha yüksek bir yaşam kalitesi sunacak. Vücudunuz ona iyi baktığınızda size misliyle karşılık verir. Yaşlanmak her şeyin kötüye gitmesi demek değildir. Aksine yaş aldıkça kendimize nasıl daha iyi bakacağımızı öğrenmek ve bu bilgileri uygulamak hayatımızın her döneminde dinç ve enerjik kalmamızı sağlayabilir. Bu bahsettiğimiz sebzeler adeta vücudunuzun gençlik pınarı gibidir. Onları düzenli tüketerek kolajen kayıplarını telafi edebilir ve yaşla gelen o rahatsız edici semptomlara meydan okuyabilirsiniz. Bu sebzeleri nasıl tükettiğinizi, hangi tarifleri denediğinizi ve faydalarını hissedip hissetmediğinizi merak ediyoruz. Lütfen yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Sizin deneyimleriniz başkalarına da ilham verecektir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve onlara da bu değerli bilgileri sunabiliriz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.